Bunlar. Girmeyeyim şimdi.
Ne dersiniz? Tribünlerden yükselen sesler.
Ya ben şöyle bakıyorum. Bakın deprem bize toplumsal dayanışmanın ne kadar önemli olduğunu gösterdi ve her alanda toplumsal dayanışma inanılmaz büyüdü.
Yani birlikte ne kadar güçlü olabileceğimizi.
Büyüdü. Deprem bölgelerinde toplumsal dayanışmayı örgütleyenlerin, sivil toplum örgütlerinin ve siyasi partilerin ne kadar rolü olduğunu da gördük. Bir şey getirdi. Bakın bu bize bir şey gösterdi. Uzun süredir aslında Türkiye'nin unuttuğu toplumsal vicdan yeniden şekillenmeye başladı. Ben tribünlerdeki hem çocuklara yönelik atkıların atılması hem peluş oyuncakların atılması o muhteşem görüntülerde toplumsal vicdanın harekete geçtiğini görüyorum ama aynı şey hükümet istifa sloganlarında da biriken öfkelerin toplumsal vicdana dönüşüp o sloganlarla bütünleştiğini de görüyorum. Yani ya bir süre sonra insanlar, çünkü sen ne anlatırsan anlat yaşadığı önemli. Sen ne anlatırsan anlat orada kaybettikleri önemli. Evini, barkını, çoluğunu, çocuğunu kaybetmek sanıldığı kadar öyle iki cümleyle halledilebilecek bir meselenin olmadığını biliyoruz. Tribünlerin tavrı anayasal bir haktır aynı zamanda. Yalnızca toplumsal vicdanın ve öfkelerin ses olup stadyumlarda yankılanması değildir. Anayasal bir haktır. Ama iş öyle bir noktaya geldi ki hükümet istifa, Kızılay Başkanı istifa etsin söylemleri bile neredeyse yeniden hainlikle, teröristlikle yaftalanacak. Bu yanlıştır. Yani sorunu çözmek isteyenler, Türkiye'de bir ortak masa kurmak isteyenler, yaraları birlikte sarmak isteyenlerin yapacağı farklı seslerin olabileceğini peşinen kabul etmektir. Anayasal hakları unutmadan hareket etmektir. Fenerbahçe ve Beşiktaş taraftarı bence önemli, değerli bir hamle yapmıştır. Ben bir Galatasaraylıyım. Uzun sürede Galatasaray Dernek Başkanlığı yaptım. Bütün taraftarların kulüp başkanlarından da bağımsız hareket etmek gerekiyor. Arka arkaya iktidar o kadar şey ki, paniğe kapıldı ki kulüplere hemen yazı yazdırma ihtiyacı hissettirdi. Taraftar yalnızca kulüp başkanıyla, kulüp yönetimiyle birlikte olmaz. Taraftarlık başka bir duygudur ve taraftarda her siyasi eğilim vardır. Yani hükümet istifa sloganı atanlar içinde de ben her siyasi eğilimin olduğunu düşünüyorum. Umuyorum bir Galatasaraylı olarak da Galatasaray taraftarları da Fenerbahçe ve Beşiktaş seyircisinin bu tavrına destek tavrı gösterirler.